Hikayeyi dinlerken keyif aldıysanız beğenerek, yorum yaparak, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Bunlar eve koşarken gördüğümüz siyah çarşaflılar gibiydi ama devasa boyuttaydılar. Kafaları tavana çarpıyordu. Hiç bu kadar uzun şeyler görmemiştim. Sesi kalın, metalik, hatta demire sürtünme sesi gibi geliyordu. Hocayla anlamadığımız dilde bir şeyler konuşuyorlardı. Gelmelerinin üzerinden daha bir dakika bile geçmemişti ki patlama olurcasına bir ses, ardından esen bir rüzgarın etkisiyle ablam ve ben arkaya doğru savrulduk. Vücudum kilitlenmiş, hareket edemiyordum. Hiç enerjim yoktu. Burnumdan kan geldiğini hissedebiliyordum. Annem hemen yanımıza koşup çocuklarım diyerek bizi kaldırmaya çalıştı. Bizi biraz doğrultup koltuklara yatırdı. Kafamı yana doğru yatırdığından salonu görebiliyordum. Hocanın çizdiği haricinde bir sürü sembol duvara çizilmiş, tepsiler dağılmıştı. Hocanın tepsisinde ise ne öldürdüğü balık vardı ne de diğer yüzenler. Geride sadece kağıtları kalmıştı. Onlar da ilk başta koyduğu gibi usulca duruyordu. Ben ne görmüştüm? Bunlar neydi böyle? Bu düşünceler arasında annem ağlayarak hocanın yanına koştu. Ne oldu hocam? Neymiş bu olanların sebebi diye sorular soruyordu ama hocanın yüzü o kadar düşüktü ki annemi kolundan tutup salonun köşesine götürüp kısık sesle bir şeyler anlattı. Annem resmen yıkılmıştı. Perişan bir şekilde ağlayarak beni alsınlar sadece hocam. Lütfen sadece beni alsınlar diye dövünüyordu. Hocanın bacaklarına sarılıp lütfen diyordu. Daha fazla gücüm kalmamıştı, bayılmışım. Gözlerimi açtığımda bilmediğim bir evdeydim. Başıma havlu koyulmuştu, sirke kokusu buram buram odayı sarmıştı. Anne, abla diyerek bağırmak istiyordum ama hareket etmeye çalışmam bile kemiklerimin vücuduma batıyormuşçasına canımı yakmalarına neden oluyordu. Zor da olsa ayağa dikildim. Etraftaki eşyalara tutunarak tam kapıyı açacaktım ki odanın dışından biri de benimle aynı anda kapıyı açtı. Onun hızlı açmasıyla zor sağladığım dengemi kaybedip yere yığıldım.
Bu gelen bizim evdeki hocaydı. Hemen evlat diyerek yerden beni kaldırıp yatağa tekrar yatırdı. Hocam, annem, ablam, onlar neredeler diye söylenirken içeriye muhtar efendi de girdi ve uyandın demek koca oğlan dedi. Aklımda bir tek soru vardı, o da ablam ve annemin nerede olduğuydu. Bunu muhtara sordum ama yüzü inanılmaz derecede düşmüştü. Ne oldu anneme, ablama diye ağlamaya başlamıştım ki, hoca, ağlama evlat. Her şeyi anlatacağım, metanetli olman gerek. Unutma ki alemlerin Rabbi bizi acılarımızla sınar. Bize acılarımızla terbiye verir. O geceyi hatırlıyor musun evladım? Evet, hatırlıyorum. Orada aslında bir cin çağırma ayini yaptım. Evinizin etrafı El-Ebyaz kabilesinin cinleriyle çevriliydi, hem de tıklım tıklımdı. Önceden hazırlamış olduğum koruyucu muskam ve kağıtlarım olmasaydı ben bile eve giremeyebilirdim. Bu kadar güçlü ve şeytana tapan cinin kendi halindeki bir aileyle ne işi olur diye düşünüyordum. Sen onları görebiliyorsun değil mi evladım? Göz perden tıpkı annen gibi açık senin de. Eve dönerken evin etrafında onları rahatlıkla görmüştüm. Ablam görememişti ama annem de ben de görmüştük. Evet anlamında başımı salladım. Evlat, orada belirenler onlardan olan sözcü cinlerdi. El-Ebyaz kabilesinden büyük bir define yeri istenmiş ve adak olarak da kendi kanından olan çocuğunu ve eşini adak etmiş El-Ebyaz'a. Normalde bu büyüyü başkası yaptırsa çözülürdü çözülmesine de büyüyü yapanın etkisi çok büyük. Büyüde kullanılacak bütün malzemeler birinci elden, yani baban tarafından götürülmüş büyücüye. Hatta rızan var mı diye sorulduğunda sen dahil isterlerse üçünü de alsınlar. Bana para, zenginlik versinler yeter demiş. Büyüyü yapan büyücü işinin ehli biriymiş anlayacağın ve kendi kanından biri de büyüye onay verince bozulması çok zor oluyor. İşin kötü yanı da babanıza verdikleri definenin bir kısmını babanız evinize getirmiş. Evde olması onları def etmeyi imkansızlaştırmıştı. Maalesef oğlum, annen ve ablan hakkın rahmetine kavuştular. O gece sen bayıldıktan sonra evden çıkarmaya çalıştık sizi ama çok kalabalıklardı. Elimizden hiçbir şey gelmedi diyerek başımı göğsüne yasladı. İçim öyle acıyordu ki etlerim sanki koparılıyordu. Hayattaki tek varlıklarım annem ve ablamı babamın para hırsı yüzünden kaybetmiştim. Elimden hiçbir şey gelmezdi. Daha on üç yaşında bir başıma kalmıştım.
Hoca beni kendime getirmek için sallayıp gözlerimin içine baktı. Bu yol evladım, çok çetin, zorluklarla dolu bir yol. Baban seni de kurban ettiği için yeniden almaya gelecekler seni. Ben Allah'tan korkarım. Annenler için hazırlıksız yakalayıp saldırmalarından dolayı bir şey yapamadım. Ama seni, seni yarı yolda bırakıp onlara teslim edemem. Onların gözleri dönmüş durumda. Seni almazlarsa köye bile saldırabilirler. Senin benim yanımda durup metanetli olman ve dik durman gerekli. Eğer bunu başarabilir ve benim yanımda olursan gereken neyse bunu seninle birlikte yaparız. Şaşırmış ve hocaya baka kalmıştım. Ben söylediklerini idrak etmeye çalışırken o halimi anlayıp konuşmasına devam etmişti. Henüz nasıl olduğunu tam çözemedim ama annen ve sen de bu ilimle alakalı bazı bağlantılar var. Sen de benim gibi onları o gün net olarak görebildin. Annene bunu söylediğinde onun da dikkatini çektin ve onları gördüğünüz gibi eve koştunuz. Bu öyle her an olabilen ya da herkesin yapabildiği bir şey değil. Bunun nedenleri vardır mutlaka ama bunun nedenlerini öğrenebilmek zamanımı alacak. Bak evladım, sana açık konuşayım. Baban denen adamdan size hayatınız boyunca bir hayır gelmedi. Bundan sonra da geleceğini hiç sanmam. Bu işler bitene kadar ki ne kadar uzun süreceğini Allah bilir. Burada korumamda kalman gerekli. Eğer sen de kabul edersen bu işler bittikten sonra burada kalmaya devam eder, öğrencim olursun. Benim çocuğum hiç olmadı. Hem bana evlatlık edersin hem de sağlık sorunlarım var. Ne zaman öleceğimi Allah bilir. Ölmeden evvel nasibinde varsa ilmimi sana öğretmek istiyorum. Bu sayede sen de benim gibi çaresiz insanlara yardım edebilirsin. Ne dersin evladım? Bunu ister misin? Hoca oldukça ciddi bir ses tonuyla sormuştu bunu. Çocuk aklıyla düşünmüştüm söylediklerini o zamanlar. Ve içimdeki acı intikam almadan dinmeyecek gibi gelmişti bana. Asıl amacımı sonraları bulmam Allah'ın vesilesiyle olmuştu. Annem ile ablama bunları yapanları bulabilir ve onların intikamını alabilirdim. Olurum hocam, olurum diyerek sarıldım. O da sıkı sıkı sarılmıştı bana. Muhtar efendi de bu duruma çok keyiflenmiş biçimde, ha işte, şimdi oldu diyerek bunu belli etmişti. Annem ve ablamı son kez görmek istiyorum. İkisinin de yüzleri düşmüştü. Hoca söze girerek, evladım, o gece aldığın darbeler yüzünden günlerdir baygınsın. İkisinin de aldığı yaralar çok derindi. Bu yüzden de insanlar son hallerini görmeden kefenleyip defnetmek zorunda kaldık.
Mezarlarına gitmek istiyorum o halde. Muhtar efendi kafasını sallayarak tamam evladım. Bugün de dinlen, yarın ilk işimiz gideriz dedi. Teşekkür edip ona da sarıldım. O odadan ailesini tamamen kaybetmiş, öksüz bir çocuk yerine amacı olan bir hoca adayı olarak çıkıyordum. Annem ve ablam için kendime söz vermiştim. Artık bu hayatta onları öldüren şerli varlıklarla savaşmak için başım hep dik ve güçlü olacağıma kendi kendime yemin etmiştim. O konuşmanın sabahında kahvaltı yaptıktan sonra yıkanmam için banyoyu göstermişlerdi. Yıkandıktan sonra kıyafetlerimi giyip alt kata indim. Hoca ile muhtar efendi hazırlanmış beni bekliyorlardı. Vakit kaybetmeden gidelim hocam dedim ve yanlarına varmamla evden ayrıldık. Onları defnettikleri yer köy ve bağlı olduğu kasaba değil. Hocanın böyle durumlar için kullandığı farklı bir yerde olan mezarlıktı. Ablam ve annemin defnedildiği yere gelmemiz biraz zamanımızı almıştı. Kalbim yanlarına koşmak, onlara sarılmak istiyor. Aklımsa bunun bir rüya, bir hayal olduğunu söyleyerek geri geri adım attırıyordu. Muhtar efendi koluma girdi. Yavaş yavaş ilerledik. Boş bir köşede yan yana, başlarına tahta konmuş toprakta öylece yatıyorlardı. Topraklarına sarıldım, öptüm. İkisine de gece uyuyana dek kendime verdiğim sözleri yineleyerek söz verdim. İlim sahibi bir hoca olacak ve insanlara kanımın son damlasına kadar yardım edecektim. Hocanın omzuma dokunmasıyla ciddi bir bakışla döndüm. Hadi evlat, yaklaşık bir saattir buradayız, çok rahatsız etmeyelim onları. Daha sonra yine gelir, uzun uzun Kur'an okuruz. Şimdi sen Fatiha'nı oku, sonra gitmemiz gereken başka bir yer var, oraya gidelim. Kafamı salladım, duamı ettim. Son kez topraklarının üstünde elimi gezdirdim ve oradan ayrıldık. Arabaya binerken nereye gideceğiz hocam diye sordum. Ufak bir gülümseme ile ilk defa talebe olduğum yere diyerek araca bindi. Arkasından biz de bindik. Yaklaşık üç dört saat kadar süren bir yolculuktan sonra bir binanın önünde durduk. Burası daha çok iş yeri gibiydi. Dışındaki taşlar bile dualar ile işlenmişti. Gayet büyük ve üç katlı bir yerdi. Araçtan indikten sonra hadi diyerek hocanın binaya girmesiyle biz de arkasından girdik. İçeride bir tuhaflık vardı. Başta ne olduğunu anlayamamıştım ama adım attıkça ne olduğunu anlamam uzun sürmedi. Burada o gece hissettiğim cinlerin enerjisinden vardı. Fakat bu enerji baskı yaratmak yerine daha çok huzur veriyor gibiydi. Merak ve heyecan ile hocanın kolundan tutup "Hocam, burada onlardan var" dedim.
Var evladım, var ama bunlar bizim dostlarımız olan Müslümanlar diyerek saçımı sevip yürümeye devam etti. Karşılaştığımız herkes hocanın eline yapışıp öpüyor, hocam hoş geldiniz diyerek hürmet ediyorlardı. Sanırım hocaların toplandığı bir yerdi burası ve benim hocam oldukça seviliyordu. İlk katın merdivenlerini çıktıktan sonra büyükçe çift kanatlı bir kapı vardı. Hoca onu açtı, içeri girdi. Biz de arkasından girecekken muhtar efendi, ben sizi burada bekliyorum diyerek kapının yanındaki sandalyeye oturdu. Büyük kapıdan geçtikten sonra içeride aynı kapıdan bir tane daha vardı. Hoca önde yürüyor, ben arkasında. İkinci kapıyı da geçip kapattık. İçeride tıpkı bizim gibi altı hoca ve daha reşit olmamış ben yaşlarında gençler oturuyordu. Hepsinin yüzü hocamın yüzü gibi parlıyordu. Çok garip ama bir o kadar da huzurlu bir ortamdı burası. Bir köşeye geçtik. Önce hoca oturdu, ardından eliyle yere vurarak otur evladım dedi. Hocayı ikiletmeden yanına oturdum. Aralarından bir hoca, Hami hocam, sen buralara gelir miydin yahu? Hoş geldin, şeref getirdin. Seni görmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Hele anlat, yanındaki kimdir, özledik seni demesiyle diğer hocalar da merakla hocamdan gelecek yanıtı duymak için bakmaya başladılar. Hoca başımdan geçen her şeyi anlattı. En sonundaysa o artık benim öğrencim. İnşallah o da bizim gibi olacak deyince diğer öğrenci olanlar benden hoşlanmamış gibi baktılar. Hoca bu bakışlarını anlamış olacak ki hafif eğilerek, Ozan, bak evladım, buradaki diğer öğrenciler senin gibi doğuştan bu ilme açık değiller. Onların gayb alemindekileri görmeleri çok zor eğitimlerden ve sabırlı işlemlerden sonra olacak. Sense nedenini hala anlayamadığım şekilde direkt görebiliyorsun. Bu yüzden de senden pek hoşlanmamış olabilirler. Bu zoruna gitmesin. Onlar da daha çocuk. Bir süre sonra bu tavırları olumlu yönde değişecektir dedi ve eski oturma şekline geri döndü. Artık evim o dergah olmuştu. Dergahta cinlerle alakalı her şeyi öğreniyor. Cin çıkarma seansları düzenliyor, büyüler üzerinde tesirli olan tılsımlı dualar, semboller ve kelimeler üzerinde eğitiliyorduk. Bütün cin padişahlarının hayatları, yaşadıkları konumlar, ne kadar ordularının olduğu, neler yaptıkları gibi bilgiler de öğretiliyordu. Cühenna, Ammar, Zuzula gibi bilindik marit ve iblis cinlerinin kabileleri hakkında da en ince detayına kadar bilgiler veriliyordu.
Yaklaşık altı yıllık sıkı bir eğitimden sonra hocam Hami Efendi artık bünyesinin de verdiği yorgunluğundan dolayı kendini geriye çekmiş, kasabadaki evinde ufak tefek musallatlara yardımcı oluyordu. Bense artık musallatlara gidiyordum. Tıkandığım ya da ilk defa gördüğüm şeyler olursa bunu hocama danışmayı da ihmal etmiyordum. Bir akşam yemekteyken kapı kırılırcasına vurulmaya başladı. Gülsüm nene kalkacakken, "Dur nene, ben bakarım" deyip hızlı adımlarla kapıya doğru yöneldim ve kim o diye seslendim. Bu bizim muhtar efendiydi. Ozan, evladım, aç kapıyı diye nefes nefese bağırıyordu. Kapıyı açtığım gibi nasıl korkuyla kapıya yaslanmışsa yalpalayarak düşer gibi içeriye doğru girdi. Hemen kolundan tutup destek oldum, kapıyı kapattım. Onunla içeriye ilerlerken hocam ciddi bir bakışla bizi izliyordu. Muhtar efendiyi koltuğa oturttuktan sonra hemen sofradan bir bardak su doldurup muhtara uzattım. Suyu içiyordu ama elleri o kadar çok titriyordu ki bardağı bile ağzına götüremiyordu. Kolunu tutup elinden bardağı aldım, ellerimle içirdim. Hocam ben bunu yaparken gelip koltuğa yanına oturmuştu. Elini alnına koydu ve huzur vermesi için birkaç dua okudu. Nefes alışverişi hafiflemiş, kendine az da olsa gelmişti. Hami hocam, Hami hocam, o gelmiş, kara çarşaflı gelmiş deyince bir anda hocamın gözleri açıldı. Çok sıkkın bir nefes verişle sakallarını ovmaya, kafasını kaşımaya başladı. Daha fazla dayanamayıp, kim bu muhtar efendi? Bana da de hele. Muhtar bana anlatıp anlatmamak arasında gidip gelip kararsız bakarken hocam lafa girdi. Çok geçmiş bir olay evladım, hem de çok geçmiş. Ben daha yeni hüddam olmuştum o vakit. O da sizin köyün ardındaki köyde otururdu. Biliyorsun, o köy terk edilmiş ve yıllardır boş. Sizin köyle aynı yolu kullanır. Size yukarı mezgitler, onlara aşağı mezgitler derdik. Bir sabah bir kadın çıka geldi. Genç bir kadındı. Kara çarşafa bürünmüştü. Diğer köylü kadınlar gibi değildi, sadece gözleri görünürdü. O yüzden de ona kara çarşaflı ismi takıldı. İlk zamanlar kimse yadırgamadı, boş bir eve yerleştirildi. Köylüler de yardım ediyordu, yemek ya da farklı bir ihtiyacı kalmıyordu bu sayede. Ama o geldikten sonra şerli varlıkları çok yakından hissetmeye başlamıştım. Evine giden kadınlar bir, iki derken neredeyse artık her gün onun yanına gider oldular. İlk başlarda bu ifritleri onunla bağdaştıramamıştım. Fakat cami avlusunda bir sohbete kulak misafiri olduğumda onun parmağı olduğunu anlamıştım.
Kamil adında çocukları olmayan bir adam vardı. Kara çarşaflı onlara çocuk verebileceğini söylemiş ve istediği birkaç şeyi anlatırken tamamen gebe kalması için yapılan bir büyü olduğunu anlamam uzun sürmemişti. Dayanamayıp, hocam, anlattıklarınıza bakılırsa bu kadın tamamen şeytanın uşağı olmuş. Gidip hemen müdahale etmemiz gerekmez mi diye sordum. Hocam gözlerimin içine bakarak fevri davranma evladım, dinlemeye devam et diyerek anlatmaya kaldığı yerden devam etti. Bu büyüyü yaparken ben de yanlarında olmak istediğimi, beni de kardeşi olarak tanıtmasını istedim. Akşama sözleşmişlerdi. Gece vaktine yakın bir vakitti, Müslüman cin dostlarım ile beraber kadının olduğu evin önüne geldiğimizde bahçe kapısının girişinde büyü yapılmış olan bir domuz derisi olduğunu gördüm. Aslında kadının amacı bu sabileri bir çocuk umudu ile eve alıp bedenlerini ve ruhlarını emrinde olduğu cin kabilelerine sunmaktı. Hemen Kamil'in kolundan tutup kenara çekip konuştum. Namım vardı, sözüme hemen güvendi. Fakat karısının gözü çocuk hasretinden kör olmuştu. Ona doğru yönelirken hayır, benim çocuğum olacak diye bağırıp kadının evine girdi. Eve girmesiyle çok güçlü bir cin kabilesi evin etrafını sarmıştı. O zamanlar gücüm de ilmim de o duruma yetecek gibi değildi. Oradan kaçmak zorunda kaldık fakat o gece hiç bitmemek üzere başlamıştı sanki. Köydeki bütün kadınları kandırıp ya adet kanı, ya saç teli ya da tırnaklarından aldığı için elinde bütün köye büyü yapacak kadar ihtiyacı olan malzeme vardı. O gece aşağı mezgitler hiç görülmemiş bir ifrit cin saldırısına uğradı. Kadınların çoğu ortadan kayboldu. Anlayacağın ya onları kendi alemlerine aldılar ya da canlı canlı bir yerlere gömdüler. Sabah olduğunda hepimiz sizin köydeydik. Jandarmaya da haber verdik ama zaman kaybetmemeliydik. Bu yüzden toplanıp o köye gittik. Köy resmen bir gecede boşalmıştı. Evler bomboştu ve kadının evi de bu boş evlerden biriydi. Anlayacağın kadın o gece bir köyü resmen silip gitti. Kafam çok karışmıştı. Hocam resmen tereddüt ediyor, hatta korkuyor gibiydi. Hoca bir süre sessiz kalıp düşündü. Ardından ben ayağa kalkıp birkaç kişiyi arayacağım ve ben gelene kadar yerinizden dahi kıpırdamayın. Hele ki sen Ozan. Sakın ama sakın tek başına böyle bir işe kalkışmayı düşüneyim deme. Bu benim ilmimin bile sınırlarını zorlayacak bir şey diyerek üst kata telefonun yanına çıktı.
Muhtar efendi kendine gelmişti. Tam muhtar efendiye bir şeyler soracakken dışarıda inanılması güç ama çocukluğumda hissettiğim o enerjiye benzer bir enerjiyi hissetmiştim. Anlık olarak rukiye ve koruma dualarını okumaya başladım. Benim okumamla o enerji yok olmuştu. Kalbim hızlanmış, soğuk soğuk terlemeye başlamıştım. Muhtar efendi yüzümdeki değişiklikten bir şeylerin ters gittiğini anlamış, hemen ne oldu diye çıkışmıştı. Aklıma annem geldi muhtar efendi diyerek hemen konuyu değiştirip hocama bakayım diyerek üst kata yöneldim. Hocam gözlüklerini takmış, konuşmalarını tamamlamış, bir eli dirseğinde, diğeri sakallarında çok ciddi düşüncelere dalmıştı. Beni kapıda görünce, gel Ozan, otur yanıma, birkaç şey söyleyeceğim dedi. Dikkatli biçimde gözlerine bakıyordum. Bak evladım, çıkacağımız bu yolda belki de ölüm var. Bunu bilesin. Daha gençsin. Bu düzeyde bir olaya karışmanı, emin ol, hiç ama hiç istemiyorum. Çünkü bu doğru değil. Bu yüzden de seni dergaha göndermek istiyorum. Orada güvende olursun dedi. Bir anlık sinirle ayağa kalkıp, hayır hocam. Demin hissettiğim şey annemlerin öldüğü gecede hissettiğim o şeye çok benziyor. O yüzden de öyle bir şey asla olmayacak. Ben kendime bir söz verdim. O enerjinin sahibi olan şeyler her neyse ne pahasına olursa olsun savaşacağım. Kendime olan sözümden önce annem ve ablam için yapacağım bunu diye bağırır bir tonda konuştum. Hocam sakin bir biçimde tamam evladım otur dedi. Tam konuşmaya başlayacağımız sırada dış kapı çaldı. Hoca bizimkiler geldi diyerek yerinden kalktı. İyi de bu kadar kısa zamanda nasıl gelmiş olabilirlerdi? Yoksa onlar da öncesinde bu durumu öğrenmişler miydi? Hocayla beraber salona indiğimizde muhtar efendi çoktan gelenleri içeriye buyur etmişti ama bu gelenleri ne dergahta ne de hocanın yanında hiç görmemiştim. Yaşları hocama denkti fakat kim olduklarını bir türlü çıkaramıyordum. Koltuklara oturdular. İçlerinden biri bu hissettiğimiz enerji kesinlikle Akrut'un enerjisi. Yarın gidip siyah çarşaflıyla görüşelim. İstediği neyse öğrenelim. Eğer verebileceğimiz bir şeyse bu illeti kolay yoldan defedelim dedi. Konuşanın hemen yanındaki ise kendinden çok emin bir şekilde bu kadını durdurmanın tek yolu ölümdür. Bunu hepimiz biliyoruz. Şu anda gece güçlüler. Gündüz hareket edip ne istediğini öğrenmeliyiz. Bu gece ise sabaha kadar gereken tılsımlı korumaları ve saldırı için gerekli hazırlıkları yapmalıyız diyerek herkese yapmak istediğini net şekilde söyledi.
Bir sonraki bölüm pazar günü sizlerle olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen.